Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte keşif videosu yapacağız. Yani bizim evdeki korkunç şeyleri göreceğiz. Yani korkunç değil. İşte yani. Birazcık fazla ses var. Buradan birazcık uzaklaşalım. Siz daha iyi duyabilirsiniz diye. Hatta üst kata çıkalım. Üst katta siz daha iyi olur. Birazcık iş var. Yani çok azıcık bir daha 5 dakika falan bile değil. Çok az. Salona bir geçelim. Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Bence bitmiştir. Bir bakalım mı balkondan? Bakalım bakalım balkondan. Evet bakalım. Sanırım bitti. Ses gelmedi. Arkadaşlar. Bir buzdolabı yoktu. Bir de bir şey yoktu. Artık var. Böyle bir tane buzluk. Hepsini doldurmuşlar. İçine de bakalım. Kapandı. Nasıl kapandı? Sanırım bitirmiş. Aa, bitirmemiş. Ne yapalım sizce? Bu arada beni arı ısırdı. Şöyle kocaman oldu. Görmüşsünüzdür. Artık kocaman dev gibi oldu. Şişko. Şişko mişko. Düşüyordum. Anne testere sesi bitti değil mi? Testere bitti. Tamam iyi o zaman. Terliğimi de alalım. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Bu tarafa gitme. Bu tarafa gidiyor. Yani bu taraf. Tam bu taraf. Hemen küçük oldu. Aa, testere sesi bitti değil mi? Testere sesi bitti değil mi? Bitti.
Neva gel. Bana yardım edecek.
Hayır, ben video çekiyorum. Ondan sonra yardım et.
Evet arkadaşlar, bugün odun taşıma videosu çekeceğiz. Neva da bana yardım edecek. Videonun konusu değişti.
Kesin kesin. Yo, değişmedi.
Değişti değişti.
Yo, değişmedi.
Sen de bütün işlerden video çekiyorum diye kaçınıyorum.
Şöyle.
Videonu da sıfır kişi izliyor.
Kesin kesin sıfır kişi izliyordu.
Orası başkasının yeri ne var ne?
Anne abi. Sadece bakacağım sana anne dedim.
Bana erik ver, bana anne demeyin bilirsin.
<laughs> Bakalım bakalım.
Hayır, bana erik ver.
Hayır vermeyeceğim.
Ver.
Tamam vereceğim.
Hadi.
Bir dakika bakayım. Oo böyle.
Bana erik ver.
Vereceğim.
Büyük erikler ama büyük. Küçüklerden verme.
Tamam o zaman.
Bak şu dalda büyükler var, şu dalda büyükler var, şu dalda büyükler var.
Al. Al.
Küçük küçük o. Şurada büyükler var.
Al. En büyüğü.
Neyse.
<laughs>
Bayağı iyi.
Ben buraya inmiştim. Şöyle. Umarım siyah çıkmamıştır. <laughs> Şuradan şöyle ineceğiz. Şuradaki bir yer var. Oraya da bakacağız. İnşallah örümcek yoktur. Aha. Sallanıyor mu? Sallanmıyor. Şöyle çekeyim. Hop. Hop. Ne zaten çıkabileceğim. Bayağı. Gördüğünüze göre şurada da şuraya da bir bakalım mı? Birazcık fazla güneş çarpıyor. O yüzden. Yani karanlık çıktığına birazcık bakmayın. Aa, sallanıyor. Şöyle ekran var.
Bak gel bak, baklava çıktı ortada.
Tamam. Arkadaşlar baklavayı da gösterecektik. Bak baklava. Bakın arkadaşlar baklava. Kaçıyor kaçıyor.
Şöyle yakın çekim yapalım.
Hı hı.
Baklava kameralardan korkuyor herhalde. Kardeşim niye oraya girdin? Kafası gözüküyor mu orada?
Evet. Baklava bak bir. Baklava. Yok baklava bakmıyor.
Ben göster.
<laughs>
Çekme koy.
Şimdi abi beni bir çeker misin? Çek. Şöyle çek. Şöyle arkadaşlar videoyu durduruyorum.
Abi niye korkuyorsun lan?
Böyle videoyu dur.
Bak
Heh, taklaştık.
beni çekiyorsun kanka.
O zaman bu.
Kanka kediyi çekmiyorsun, beni çekiyorsun.
Suratını mı çekeyim?
Evet orayı çekiyorsun zaten. Kamera üstüne var bak. Şöyle çekince onu <laughs> çekmiş oluyorsun ama çok yakın şu an.
Oo, ben seni bakla.
Beni çektiniz.
Hı. Bakla evet.
Yallah kardeşim özgürlüğüne.
Sümüklü sümüklü boya. Bugünkü keşfimiz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi öpüyorum. Kalpler de göndermeyi unutmayın. Bay bay, çok ses çıkmaya başladı.